Bu arada ihtiyaç sahibi çocuklar için çok anlamlı bir kampanya başlatıldı. Adı Çocuklar Giysin Diye. Öyle çok ilgi gördü ki Türkiye'nin dört bir yanından, hatta Avrupa'dan yardım yağıyor. Tabii çocuklar üşümesin diye.
Çocukların giyecek kıyafetleri olsun, soğuk havalarda üşümesinler diye başlatıldı ve o kampanya dokuz ayda üç bin beş yüzden fazla çocuğa ulaştı.
Sosyal medyada bir hesap açtım. Çocuklar Giysin Diye adı. Benim ilk gelen kargom zaten Londra'dan geldi. Tam böyle umudumu kaybettiğim zaman geldi. Ondan sonra dedim ki olacak bu iş.
Anadolu'daki çocuklarımıza yardımcı oluyoruz. En ücra köşede giyinmeye ihtiyacı olan, gerçekten ekonomik sıkıntısı olan çocuklarımıza katkı sunuyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Rengarenk oyuncaklar, kıyafetler, ayakkabılar. İşte bunların hepsi kilometrelerce uzaktan geldi ve yardıma muhtaç miniklere ulaşacaklar.
Yardımlar öğrencilerin ihtiyaçlarına göre belirleniyor, sosyal medya üzerinden temin edilip okullara gönderiliyor.
Öğretmenlerim mesaj atıyor. Bizim okulumuzun şuna ihtiyacı var diyorlar. Ona göre elimdeki bütün malzemeleri takipçilerimden ikinci el veya sıfır olarak temin edip okullara ulaştırıyorum. En fazla e, tepki aldığım konu neden hep doğuya gidiyor diye. Ben her zaman bana nereden talep gelirse oraya yardım yolluyorum.
İsteyen proje aracılığıyla, isteyen de kendisi yardım gönderebiliyor. Nakit paraysa kabul edilmiyor.
Bu bölüm bugün komple Belçika'dan geldi. Hepsinin üzerinde isimleri yazıyor, kime gidecekleri belli, adresleri belli. Şu an bot ve mont ihtiyacımız var. Takipçilerimden temin etmeye çalışıyorum ama yine çok eksiğimiz var.
Yardımın ulaştığı miniklerin mutluluğuysa görülmeye değer.
O gelen fotoğrafları zaten görmek inanılmaz güzel ki onları sayfamda paylaştığım zaman eminim yardım eden insanlar da benimle aynı duyguyu hissediyor.
Bugün bugün programında